Hadi gelin pastayı üfleyin. Telefonu buraya çevireyim ben de.
Annen de görsün. İyi ki doğdun Azra.
İstanbul'da görevli sağlık çalışanı Banu Akçaoğlu, koronavirüsü salgını nedeniyle kızını ve oğlunu babaannesinin yanına gönderdi. Çarşamba ilçesindeki kızının doğum günü geldiğinde ise kendisi gelemeyeceği için Vefa Sosyal Destek Gruplarından yardım istedi.
Hadi konuşsana annenle.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hadi beraber pastayı üfleyin. Diğer arkadaşlarına gelsin. Gel.
Söndü. Ha?
Yandı.
Babasına bir ekleyebilir miyim?
Tabii.
Anne. Buğlem tatlı. Okan bak.
Doğum gününü jandarma ekipleriyle birlikte kutlayan Azra'yı annesi de görüntülü görüşme vasıtasıyla yalnız bırakmadı.
Aşkım annem. Ahmet. Oğlum nasılsın?
İyiyim.
İyi misin aşkım?
Ne?
Nasılsın diye.
Ay tatlı.
İyiyim.
Hadi gelin pastayı üfleyin. Telefonu buraya çevireyim ben de. Şöyle.
Hadi üfle bakalım Azra. Annen de görsün. İyi ki doğdun Azra.